Üç yıldır yanımda çalışıyordu. İşsizim dedi. Eve ekmek götüremiyorum. Bana güven kazandırdı. İlk önce yanımda şoför olarak çalıştı. Çocuklarımı okula götürüp getirdi. Baya bir güvenimi kazandı. Ee, daha sonradan para işlerine girmeye başladık onunla. Sabah buluşalım dedim. Bir satışımız var. Gel sen de yanıma. Notere gittik, satışı yaptık. iki yüz on beş bin T L para aldık. O parayı ben ona verdim çantanın içinde. Ramazan al, e, şu, al şu çantadaki parayı götür. Kasaya kat gel dedim. Yani kasamın anahtarı bile onda var yani. O kadar güvendiğim biriydi. Bir baktım telefonlarıma cevap vermemeye başladı.
Hı hı.
Daha sonradan telefonuma baktı. Abi para benim ihtiyacım vardı. Tefecilere düştüm. Parayı harcadım dedi bana.
Ne zaman attı bunu? Kaç gün sonra?
Ee, olaydan bir gün sonra. Gel dedim bari teslim ol dedim adalete.
Hı hı.
Cezanı çek dedim. Benim dedim maneviyatımı çok kötü çaldın dedim. Benim dedim paramı çalmadın dedim. Çocuklarıma kadar dedim emanet ettim seni. Daha önceden bu e, böyle bir plan içine, içerisine girmiş. E, gitmiş bir yerden korona tükürüğü almış beş yüz T L'ye. O korona tükürüğünü e, bir gün beni ofise çağırıp o korona tükürüğünü bana içirmeye çalışmış.
Bu olaydan önce mi planı yaptı?
Evet, bu olaydan önce.
Neden bunu yapmış?
Yani neden bunu yapmış? Daha sonradan öğrendim eşime göz diktiğini.
Hı hı.
Yani adam beni kesinlikle yok etmeye çalışan biriymiş. Ee, yanımda çalışan diğer arkadaş e, bu parayı çaldıktan sonra vicdan yaptı. Abi dedi, sana dedi korona tükürüğü içirmeye çalıştı dedi bu dedi. E, çayına karıştırdı. Onu içtim çok şükür e, korona olmadım. Allah her zaman iyinin yanında olmuştur. İlk defa öyle bir ölüm tekniği gördüm ya ben.
Güvendik, evimizi açtık kendisine. Resmen aile olduk. Ee, eşimin de belirttiği gibi çocuklarımızı e, okula götürüp getiriyordu. Şoförlüğümüzü yapıyordu ilk etapta. Ee, hiçbir sıkıntı yoktu açıkçası. Sadece e, eşimin canına kastettiğini e, ve paramızı da gasp ettikten sonra durumlarda e, benim de adım geçti. Çünkü e, resmen ailesine göz dikmiş adamın, eşimin yani bana. E, bu durumdan dolayı yani ben eşimin arkasındayım. Çok çok gerçekten manevi ve maddi ve manevi olarak çok yıprandı. Hiç beklemediğimiz bir durumdu. E, adalete güveniyoruz.
Çıksın, yaptıklarının gerçekten bedelini ödesin. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu insanlık değil, gerçekten değil yani. Hayır olmadı. O kadar akıllı, o kadar kurnaz davranmış ki ciddi anlamda. Hani hep böyle bizim yanımızda kardeş gibi, işte eşimin yanında çok güvenilir bir işçisi gibi davranan bir insandı. Ta ki olaylar e, cereyan edene kadar, o para gittikten sonra biz farklı bir şahısla karşı karşıya geldik açıkçası. Çok kötüyüm. Sonuçta e, eşim hayatımdaki tek dayanan benim. Evlatlarım aynı şekilde. Yani onların canına kastetmek, eşimin canına kastetmek demek, yani bir aileyi yok etmeyi düşünmek ne kadar kötü olabilir? Daha bunun ötesi yok yani. Yani duygularımı dile getiremiyorum şu an, o kadar çok kötüyüm ki gerçekten tekrardan yaşadım şu an şu olayı. Bir şey diyemiyorum, adalete güveniyorum.
Ofise, ofiste ben ruhsatı unuttum. Ofise gittiğimde böyle bir e, sofra hazırlanmış, masa hazırlanmış. Ondan sonra ben de açtım yani masaya oturdum. Bana dedi ki e, sen dedi git dedi. Dedim niye? Yeme dedi, sen dedi git dedi. Bu bana yeme içme deyince ben şüphelendim. Dedim bir sıkıntı var mı dedim beni bilmediğim. İbrahim gelecek dedi. E dedim bırak dedim oturayım ben de masaya dedim. Oturma öyle deyince ben şüphelendim. Dedim sen amacın ne yani buraya tek başına çağıracağın adamı? Var, var varsa dedim benim bilmediğim bir şey söyle dedim. Ya dedi böyle böyle dedi, ben dedi korona tükmüğü aldım dedi.
Ne kadar almış? Nasıl almış?
He, korona tükmüğü aldım. O, o kadar detaya girmedik. Dedi e, işte içeceğinin içine katacağım dedi. Onu korona yapacağım dedi. Yani aldım kaldırdım masayı. İbrahim'i de aradım. Dedim gelme. Gelme dedim kesinlikle. Kendisiyle oturdum karşısında konuştum, izah ettim, anladım. Aralarında husumet olmasın diye söylemedim.
Şu an çayı daha rahat içiyorum. Çünkü artık yanımda değil. Şu an çaydan keyif alıyorum gerçekten.